Merhaba, ben Doktor Nurcan Gürkaynak. Bugün size şaşılık rahatsızlığıyla ilgili bilgi vermek istiyorum. Çocuk yaş grubunda çok önemli bir göz rahatsızlığıdır. Her iki gözde hareketlerini sağlayan adele gruplarının uyumlu çalışmaması sonucunda bir gözümüz düz odaklanırken bir noktaya, diğer gözümüzün farklı yöne bakması, yukarı, aşağı, sağa ya da sola bakması şeklinde ortaya çıkan bir göz bozukluğudur. Çocuklarda gerçekten çok önemli bir hastalık olup bilhassa yeni doğanda eğer ilk 3 ay içerisinde ortaya çıkmış ise mutlaka acilen tedavisi gerekir. 6 aydan sonra görülen şaşılıklarda ise öncelikle gözlük, kapama gibi tedaviler yapıldıktan sonra eğer düzelmiyorsa cerrahi yolla tamamen şaşılığın düzeltilmesi mümkündür. Büyüklerde de şaşılık görülebilmektedir. Şaşılığın bir yaşı yoktur. Kromozomal anomaliler, göz bozuklukları, kırma bozuklukları, Down sendromu gibi bozukluklar, beyin içi kitleler, tümörler, doğumsal travmalar, annenin hamilelik döneminde geçirmiş olduğu rahatsızlıklar, ateşli hastalıklar, düşme gibi nedenlerle ortaya çıkabilmektedir. Eğer gerçek bir kayma var ve sebep de belli ise öncelikle sebebe yönelik tedavi yapmalı. Tembellik varsa tembelliğe yönelik kapama tedavileri, damla tedavileri ya da botoks gibi uygulamalar yapılmalı. Kayma düzelmiyorsa cerrahi yolla kesinlikle tedavisi mümkündür. Ama bazen ikinci bir cerrahi de ileri yaşlarda gerekebilir. Çocuklarımızın doğumdan itibaren belirli aralıklarla bir göz hastalıkları uzmanı tarafından ayrıntılı muayenesinin yapılıp bu konuda tanı ve tedavisinin erken dönemde yapılabilmesi ileride oluşacak olumsuz problemlerin önlenmesi bakımından son derece önemlidir. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler dilerim.